Kalp Yarası yeni bölüme saatler kala yapımcı şirket resmi bölüm özetini yayınladı. Bakalım yeni bölüm için hangi detaylar paylaşılmış? Ferit ve Ayşe'nin oyunla başlayan evliliği adım adım gerçeğe dönmeye başlamışken onları öpüşürken görüp deliye dönen Hande'nin durmaya hiç niyeti yoktur. Ferit'in aklını karıştırmayı başaran Hande her şeyi göze alarak bu büyük aşkı bitirmek için harekete geçer. Hande'nin bu tavrı Ayşe ve Ferit'in ilişkisine bambaşka bir boyut kazandırır. Öte yandan Adnan, Ferit'in hayatına kastedildiğinin farkındadır ve bu işin arkasında kimin olduğunu ortaya çıkartmaya kararlıdır. Adnan ve Bahtiyar'ın araştırmaları onları hiç beklemedikleri bir kişiye götürür. Yaman, Hande'ye engel olabilmek için Betül'le evliliğini tehlikeye atarken Ferit ve Ayşe kendilerini Hande'nin hain planının tam ortasında bulurlar. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.